Soy soy sevgili simmerlar, Plumbob Game kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Merve, mükemmel genetik özelliklerinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yeni bölümündeyiz ve 14 saat kalmıştı bir önceki bölümde biliyorsunuz ki Jean'in işe gitmesine. Birazcık o saati düşürmek adına hızlı hızlı böyle ileri ileri sardım sardım. Tam o anda saate de bakamadım. Tam join yazısı çıktı. Dedim ki tamam, evet hemen kayda başlamalıyım. Çünkü kaçırmamalıyız. Ben de çok merak ediyorum. Yine adamın sorgusundan mı başlayacağız yoksa yeni bir dava kayıt bir şey mi açılacak? Eğer öyle olacaksa bu sefer hızlıca davranmalıyım ve hızlıca o suçluyu artık bir hapse atıp o 5 tane davayı çözme olayını yapmalıyım. Yoksa yani tabii ki amacımız Jean'i dedektif kariyerinde böyle 10 level'a çıkarmak falan değil ama 8'den falan başladık zaten. 9-12 level'ı da yapalım. Nigel'la beraber gideceğiz. Olayımız Jean değil, bunu her seferinde söylüyorum ama Nigel'la gidene kadar da en azından Jean'i de bir halletmiş olalım mesleğini ve tabii ki evdeki bütün herkesi de aslında herkesin mesleğine de bakıyorum. Join dedik ve gittik. Haydi bakalım. Evet, galiba sorgudan devam edeceğiz. Bakıyorum. Aynen öyle. Adam burada duruyor. Süper. Hemen sorgudan devam ediyoruz. Evet, bu çok güzel oldu. Gerçekten böyle bir şeyle daha önceden tabii ki çok çok önceden ben bu dedektiflik mesleğini oynadım. Fakat bu tarz şeyler her zaman başına denk gelmiyor. O anda ben hemen oynadığım anda sorgusunu falan bitirmiş oluyorum. Hiç böyle zaman bitti de eve gitti durumları yaşanmıyordu. Ya da yaşandıysa da ne olduğunu hatırlamamıştım. O yüzden çok çok güzel oldu. Şimdi hemen karşıma ne seçenek çıkacaksa oradan devam etmek istiyorum. İlk önce bir iyi polisi şey yapalım. Suçla ilgili sorular soralım. Ne? Suç mu? O da kim? Ben mi yapmışım falan, böyle bir ufaktan bir inkar falan gibi şeyler var. Şurada da zaten ilerliyor suç şeyi. Çok gergin şu anda çünkü biliyor sıkıntısını. Suçlu olduğu için bir yerde açık vereceğini düşünüyor. Şimdi şöyle kanıtlardan, manıtlardan bir şeylerden devam edelim.
Uvene. Fonza.
Evet, suçlu. Burada gördüğümüz üzere bar doldu ve suçlu olduğu kanıtlandı. Evet, suçlumuzu yakaladık. Tamam dedik, sen suçlusun. Hapse attık. Ve case closed dedi. Yani bir davayı bu şekilde kapatmış ve sonuçlandırmış olduk. Hemen hapse giren suçlumuzun da <laughs> fotoğrafını çekmiş olalım. Evet, zamanı iyi değerlendirmek gerekiyor ama fark etmez. Zaman bitse de bir sonraki gün tekrar geldiğimizde kaldığımız davadan tekrar devam edebiliyoruz tabii ki. Şuradan şimdi yeni hapse attığımız suçlunun hemen bir parmak izini alalım diyeceğim. Ama burada da hep böyle oyunun kendinden koymuş olduğu aslında şuradaki otomatik şeyler çıkıyor. Bizim suçlu çıkmıyor.
Şuraya gel bakalım. Şuradan hemen teoriler falan filan, şu rutin, şu işlemleri yapalım. Davayı kapattığım için büyük ihtimalle promotion alabilirim. Neyse, şu parmak izini de yine bunlardan birine yaptıralım. Yani sürekli olarak aynı kişilerin parmak izlerini al al. Nick de işe gidiyormuş. Şu ne? Şimdi bizim şey yarım kaldığı için bu barı da tamamlayamayacağım şimdi. Barı tamamlayamasam da acaba promotion alabilecek miyim? Şu dışarıdan, o niye orada kaldı ya? Aa, bizim adam burada. Neyse, bari bununla konuşalım. Şu sivillerle konuşmam gerekiyor gibi düşünüyorum. Etrafta bir sivil bulmam lazım. Heh, şu. Evet.
Habrif Krobison.
Uh-huh. Yamelsh.
Uh-huh.
Güzel, hallettim. Hemen şurada bir tekrar late demek istiyorum. Çünkü şu barı doldurmam lazım. Şimdi davayı kapattım. Büyük ihtimalle promotion olabilirim. Fakat şu barı da ben bir doldurayım da tam garanti olsun. Promotion olacağım. Güzel. Şu database vardı. O değildi galiba. Şu olması <laughs> gerekiyor. Tamam. Hemen dışarıda başka birileri var mı? Evet, bu var. Gelmiş mesela. Bir suç falan bir şey herhalde söyleyecek. Hemen rapor alıyoruz. Nedir derdiniz şeklinde derken hemen bizim Nora'nın stilist mi olsun, trendleri belirleyen 85'e 100'müş bu. Ya stilist de olabilir. Bu da olabilir. Stilist olsun ya. Orayı da hallettik. Şununla şefle konuşma var ama ortada şef yok. Koş koş koş. Hemen bir analiz yapalım. Bitmeden. Şefimiz yok. Şuraya bari yeni davayla ilgili bir şeyler açacaktım ki 2000 küsür bilmem neyle galiba <laughs> promotion olamadık. Bir 9 olaydım ya. Şuna drink diyelim, onu içsin. Ay, bizim şeye bakar mısınız? Nasıl bir kaslı oldu ama aşırı zayıf olduğu için zayıflığın üzerine kas çalışmış oldu. Bayağı çirkin bir şeye dönüştü. Neyse, şunları hileyle şey ettirebiliyorduk. Onları yapalım. O oradan yemek aldı, yapıyor. Jean, tamam. Jean'in durumu iyi. Şurada otursun. Evet, Nora bayağı kötü durumda. Tamam Noracık, seni hallettik. Sen uyan. Bayağıdır bu kıyafetlerle duruyorsun. Artık bir kıyafetini değiştir. Yani farklı bir şey giy. Ay, bu da mı aynıymış? Niye Aynı kıyafetler dolmuş buraya. Aa, ben aynı kıyafetimi yapmışım. Ne yapmışım anlamadım. Bu buraları halletmişti. Update sosyal medya statüsünü şey ettirecek. 6 level'da gelen bir şey var mı? Şurada bir easel. Bu easel aynı mı? Aynı galiba. Şeyden gelen. Neyse, o orada kalsın. Şuraya yanlış şeyler yapıyorum. Hemen aile çantasına bakmam gerekiyor. Gelen bir şeyler var mı? Tabii ki var. Bu neyle geldi? Bu aynayı kim kazandı acaba? Büyük ihtimalle spor kariyeri olabilir. Evet, bodybuilder. Jean bu arada ünlü dedektiflik yolunda birinci seviyeye gelmiş. Güzel. Şöyle kocaman bir spor şeyi bir şeysi olmuş. Bu da stilistikle ilgili geliyordu. Hatırladım, bizim Lydia'ya da gelmişti. Yatak odasında duruyordu zaten. Bir bunu yapmıştık. Daha sonrasında da başka ilerletememiştik onu. Burada bir sürü bir sürü kariyerle ilgili şeyler kalmış oldu. Neyse, şimdi sosyal medya hesabı açmamız gerekiyor bizim Nora'ya. Bu değil tabii ki. Yanlış yaptım. Şurada. Neyse, açalım. Açamadık mı? Niye? Niye oturamıyoruz buraya? Allah Allah. Başkası mı gelip oturacak buraya da biz oturamıyoruz? Oturamıyor. İlginç. Sandalyeden dolayı mı? Ama daha önceden oturmuşlardı buraya. Oturmamışlar mıydı hiç? Neyse, şöyle siyah bir sandalye koysak. Hayret, bu oldu. Sosyal medya hesabı açalım. Hemen buraya update diyelim sosyal medya hesabımızı. Gerçekten böyle 8 kişinin birden herkesin mesleğini, okulunu, işini yapıyor olmak da ayrı bir zorluk. Yani buna yapmamıza gerek yoktu <laughs> gerçi. Ama dururken can sıkıntısından bütün herkesin ihtiyaçlarına bakıyoruz. Bir tane fotoğraf yükleyelim.
Sabao.
Tamam, bu fotoğrafını da yükledi. Bizim balıkçı da 3 level'daymış. Balıkçı Jessica tuvaletini yapsın, yaptıktan sonra da yıkansın. Nate'e bakıyoruz. Nate gitmiş yatmış. Yapması gereken şey tabii ki 8 level olmak. Biz bunu burada koşturduk koşturduk. İnanılmaz derecede zayıfladı o. Kaçmış bunun? Onu hileyle de yapabiliriz tabii ki. Hemen şuradan bir bakayım. Bence direkt 10 yapalım, rahatlayalım. Tamam, Nate 10 level oldu. Bir daha gittiğinde promotion olacak. 6 level'a çıkar o. Johnny'ye bakıyoruz. Ve hatta bence artık doğum günlerine bakıyoruz. Ne zaman kim büyüyecek? Burada Nick büyüyor. Bir sonraki gün Johnny büyüyor. Ta şurada Nigel büyüyecek. Onlara bayağı varmış. Johnny'yi de büyütelim işte. Young adult olsun. Çikolatalı pastayı sen yap. Johnny de büyüsün. Şunu giy. Bu 10 level'dı zaten değil mi? Aynen 10 level. Hatta bizim Nick de yaşlansın bence. Kalmış şurada 6 gün zaten. 6 gün önceden yaşlansa ne olur? Yaşlansın ve onu da emekli yapalım. Gerçekten damadı da yaşlanmış olacak. Bizim Jenny hala kazık çakıyor. Jenny bir gün ölecek ama. Aa dur, Nick'te şey vardı, bir dakika.
Nick'te 4 tane şunlardan vardı. Hatta Nick'in tekrar kullanması gerekiyormuş. Şunlara dağıtalım. Dur, Nick içsin. Bu içmişti, şu içmemişti. Ben kayıt dışı bunları almıştım. İçirmiştim herkese. Bu nerede yatıyor? Tamam. Nick'ten şuna verelim. Kalk çocuğum. Evet, bunun da içmesi lazım. Nigel'a bakalım. Nigel'ın içmesi lazım değilmiş. Johnny içsin. Pastamız da burada. Gel bakalım, mumları koy. Johnny'yi büyütelim. Evdekiler yavaş yavaş büyüsünler. Bunun kaç günü varmış? Ya 6 günü varmış. 6 gün sonra babasıyla birlikte zaten büyüyecekmiş. Biri 6, biri 5 gün bir şeyler. Gerek yok. Büyü gitsin. Evet, büyüdü. Buna da materyalist olabilir. Böyle ünlü sanatçı, ressam havalarında. Neden olmasın? Tamam. Onu da young adult yaptık. Şimdi şöyle planlıyorum. Zaten büyümelerine az kaldığı için 5 gün kaldı işte. Büyüteceğim ve bunu da emekli yapacağım. Neden? Çünkü zaten 10 level oldu. Biz Jenny'de de aynısını yapmıştık. Jenny de 10 level olmuştu. Artık daha yapması gereken hiçbir şey kalmadığı için bunu buralarda böyle işe gidiyor, geliyor, gidiyor, geliyor. Hiç gerek yok. Şunu hemen şöyle yapalım. Üzerini de bir değiştirsek. Ve make a wish. Aralarında yaş farkı vardı zaten. Nick önceden şey olmuş olsun. Yaşlanmış olsun. Aşağıya gitti ya. Adam resmen uçtu gitti, aşağıda büyüdü. Adam gelmiyor buraya. E gel. Nick kaldı aşağılarda şaka gibi. Nerede bu? Hey, ay ölüyor. E çıkmıyor yukarı. Ya Adrian'dan sonra bu da mı? Nerede? Göremediğimiz bir yerde adam donuyor. Allah Allah. Doğum günü diye gitti. Bir dakika şimdi, bir dakika. Reset sim. Nick. Okada. Doğru değil mi? Dur. Tamam. Şimdi buraya gel. Ay ölüyor. Adam gerçekten bir yerde ölüyor. Ve hiçbir şekilde gözükmüyor. Şunu da aşağı indirelim bari.
İn aşağıya. Tamam, aşağıya indik. Bizim adam nerede? Ya nereye kayboldu? Adam büyürken kayboldu, gitti bir yerde ve hiçbir yerde yok. Allah Allah. Bir yerde kar topu yapıyor. Şu bizim Jenny. Tamam. Yok, gözükmüyor. Eve gel seçeneği de çıkmıyor bunda. Mesela şunda go home çıkıyor. Tamam, go home diyelim, eve gelsin. Bu eve gelsin. Bu geldi. Bu gelmiyor. Haydi, görüyor musunuz ya? Ya gerçekten mi? Nick ölüp gidecek şimdi, ne yapacağız? Hiçbir şekilde gelmiyor. Adam bir yerde takılı kaldı. Bir yerde takılı kaldı ve hiçbir yerde de gözükmüyor. Yani buralarda falan da değil. Sanki böyle apartmanın dışında bir yerde bir bug oluştu ve uçtu gitti. Evet, ölüyor. Nick şu an ölüyor. Ve biz hiçbir şekilde göremiyoruz. Yukarı mı çıktı? Ya şaka gibi. Adamın mezarını da göremeyeceğiz o zaman. Adamın mezarını da bulamayacağız. Şurada doğum günü kutlarken şuradan birden uçtu gitti. Belki Azrail'i görürüz bir yerlerde. Evet, hepsi gidiyor. Tamam. Hepsi yanına gidiyor. Nereye gidiyorlar? Buranın içinde mi ölmüş bu adam? Ne alaka? Evin içinde kalmış. Sanki alt dairede bir yerde. Aa, şaka gibi. Adam gerçekten burada ölüyor ve biz göremiyoruz onu. Apartmanın içine takılı kaldı. Azrail bir yerden çıksa da bari kurtarsak onu. Ya tam bu anda da evet, yeni yıl kutlaması. Gerçekten mi? Burada adam ölüyor, yeni yıl diyorlar ya. Yani Azrail bir yerden gelse ya. Çok fazla yaklaşamıyoruz da mezarını da alamayacağız. Jenny'den önce öldü bir de donarak. Yani bu MGÖ serisinde neden herkes donarak ölüyor ya? Bir yerlerde Azrail şurada olabilir mi? Evden geliyor olabilir mi? Hayır. Çevreden, şuradan. Apartmanın altını göremiyoruz ki. Yani şuranın duvarın içinde takılı kaldı. Vallahi bak öldürdü. Şak dedi, o ses geldi ama buranın içinde kaldı. Nerede gidecek, ağlayacak bu? Ya ben ne güzel yine aynı şeyler oldu ya. Adrian için de bunu planlıyordum. Eve mi çıktı acaba? Mezar, evet, mezar buraya geldi. Ay çok sağ ol ya. Gerçekten çok sağ ol yani. Adamı ölürken göremedik. Azrail'in gelişini göremedik. Üstüne basıp en azından bir yalvarsaydık ne olur ölmesin falan diye. Hiçbir şey göremedik ama mezarı şak diye böyle postayla evimize geldi. Çok teşekkürler. Yani gerçekten çok teşekkürler.
Yani adamı emekli yapacaktık. Yaşlandırdık. Yaşlandığı gibi öldü. Adrian'da da öyle olmuştu. Mesleğini bitirmişti. Öteki mesleğini seçtirecektik. Bir tatile götürelim, bir şey yaptıralım dedik. Adam öldü. Vallahi şaka gibi ya. Yani bu mükemmel genetik özellikleri serimizde bizim donarak ölmek lanetimiz oldu. Yani donarak ölme laneti diye bir durum oldu ve ikisinde de sıkıntılı şeyler başıma geldi. Hani bilerek, isteyerek yaptığım bir şey değil. Adrian'da ne yaptım? Üzerini giyin dedim. Komutu veriyorum sürekli olarak, üstünü giyin, üstünü giyin diyorum. Giyinmedi. Benim verdiğim komutlara hiçbir şekilde karşılık vermedi ve donarak öldü. Bunda da adamı sadece büyüttüm, yani hiçbir şey yapmadım. Adam şuradan gitti, fırladı. Şu duvardan fırladı bir yerden. Ve duvarın içinde, apartmanın içinde takılı kaldı. Şaka gibi ya. Gerçekten yani ne diyeyim. Lanet oldu hepimize. Donarak ölme laneti. Umarım burada son bulmuş olur. Gerçekten Nigel'la birlikte de böyle bir şey yaşamayız. İşe git bari, ne yapacaksın? Hayat devam ediyor. Sen de ressam ol. Nerede bizim ressamlık? Painter. Evet, bir ölümüz daha oldu. Yapacak bir şey yok. Evet, 3 gün sonra işe gidecekmişiz. Dava kapandığı için dava kapandıktan sonraki işe gitme süreci böyle 2 gün 3 gün gibi süreçler oluyor demek ki. Ne yapacağım? Ben o 3 günlük süreci oynatacağım yine kayıt dışı. Şunlar da bir adam akıllı değiştirsinler şu kıyafetlerini ya. Şapkalı mapkalı bir şey takılıyorlar hep. Sinir oluyorum, gerçekten sinir oluyorum. Zaten lanetlenmişiz. Jenny'e bak ya, ölümsüz Jenny. Jenny bile ölmedi ya. Jenny bile ölmedi. Ölen kişiye bak, Nick. Neyse, ne yapalım, yapacak bir şey yok. 8 kişilik bu ailede ölen Nick oldu, ilk ölen. Evet, dediğim gibi o zaman bu bölüm böyle son bulmuş olsun. Yapacak bir şey yok. Davamızı sonuçlandırdık işte derken Jean'in mesleğine bakarken bir anda böyle bir şeyle karşılaştık ve Nick'i kaybettik. Nigel'ın hemen bakıyorum doğum gününe 8 gün var. Ben 8 günlük bir süreç oynamayacağım ama 3 günlük bir süreç oynayacağım. Bizim Jean'in işe gitmesine şimdi 2 gün kaldı. Bir 2 gün gibi bir süreç oynayacağım. Yine burada işe gitmesine 1 saat kala ya da işte birkaç saniye kala falan işe gideceğiz ve yeni davamıza bir şeylerimize bakacağız. Bunlarla da devam ediyoruz. Bakalım Jenny ne zaman ölecek? Yani biz bence Nigel Young Adult olup buradan alıp gideriz. Jenny hala burada kalır <laughs> diye düşünüyorum. O süreçte de yani 2 gün boyunca oynarken de ben bunların işlerine falan bakacağım. İşte promotion olanlar olabilir, bir şeyler olabilir. Şimdi Johnny'yi yeni işte ressam işine soktuk. Bunlarla falan ilgilenirim. Bizim Nigel B'deymiş. Onun ödevini falan yaptırayım da A falan olsun bari. Belki şey gelmiştir diyecektim. O gelmemiş. Evet, ödevini falan yaptırırım. Öyle sıradan rutin işlerle devam ederiz. Sonra Jean'le dedektifliğe Devam. Teen olmasına çok az kaldı Nigel'ın. Nigel teen olduğunda ben ne düşünüyorum Nigel'ın mesleğinin ne olsun, ne yapsın diye. Teenken bazı işlere sokarız. İşte teenlerin yapabileceği işler neyse öyle part time bir işte takılır. Sonrasında young adult olduğunda aslında onun ne mesleği olsun ne olsun onu planlamamız gerekiyor. Sıfırdan başlama mantığı benim çok hoşuma gitti aslında, olabilir ama buradan ayrılmayacağız. Yani bu şehirden ayrılmayacağız. O sürece geldiğimizde ben sizden hangi apartman dairesine taşınalım, nereye taşınalım diye zaten size sormuş olacağım. O zaman izlediğiniz için teşekkür ederim. Hiç beklemediğim bir şokla karşılaştık. Tamamen oyunsal bir hata da diyebiliriz. Sim'in uçup gidip apartmanın en alt katında, yani giriş katında mahsur kalarak ölmesi. Azrail'i bile göremedik, hiçbir şey yapamadık. Yani bu da bula bula bu seriyi buldu. Bu serinin lanet ölümleri diyelim. Her nesilde bir ölümle karşılaşıyoruz. Yani ve hepsi de donarak oluyor İlginç bir şekilde. Neyse, umarım beğenmişsinizdir diyeceğim. Umarım siz de benim gibi şaşırmışsınızdır diyeceğim. Yani diyebilecek bir şey yok. Videoyu beğenmeyi ve yorumlarınızı, düşüncelerinizi bu konuyla alakalı ne düşünüyorsunuz? Gerçekten çok ilginç bir durumdu. Bunları yazarsanız sevinirim. Tabii ki yine her zamanki gibi kanala da abone değilseniz, yeni geldiyseniz ya da abone olmadıysanız abone olarak desteklerseniz çok çok mutlu olurum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.